Fiyat yedi milyon iki yüz bin T L. Evet, fiyatı hemen söyleyeyim. Fiyat yedi milyon iki yüz bin T L. Adres neresi? Didim Mersindere Mahallesi. Denize ne kadar uzaklıkta? Denize beş yüz metre uzaklıkta. İkiz evdir. İkiz ev. Bir tanesi satıldı, bir tanesi satılıktır arkadaşlar. Nedir? Kaş gözden oluşuyor bu ev. Salon, açık mutfak, üç oda, üç banyo, pardon iki banyo, bir de terası var. Baştan alayım. Salon, açık mutfak, üç oda, iki banyo, bir de teras. İkiz evdir. Yeni sıfır iskana alınmış. Kat mülkiyetli bir evdir. Çelik kapıdan evimize merhaba diyelim. Yeni sıfırdır. Denize de yakın. Biz kabul ederiz ya da etmeyiz. Bu standartlarda, bu bölgede ya da lokasyonu, çemberi biraz daha genişletelim. Şairin dediği gibi başımıza bir hal geldi erenler. Geldiyse geldi, bu paraya gerçekten bir ev yok. O yüzden halden anlayan, yakın zamanlarda gelip araştırmasını yapanlar benimle hemfikirler. Bunu da beyan edeyim. Zemin üstü birinci kata çıktık arkadaşlar. Zemin üstü birinci katta ben çıktım. Can arkadan geliyor. İki oda bir banyo var. En üstte bir teras, bir oda bir banyo var. Ve üç oda iki banyo, teras, ikiz evimizin fiyatı yedi milyon iki yüz bin T L. Denize de ne kadardır? beş yüz metre yakınlıkta. Birinci odamız bu. İkinci odayı gösterelim. Sonra banyoyu gösterelim. Sonra terasa çıkalım. Sonra sizleri bekliyor olacağız. Nasip kısmet. Bu da banyomuz arkadaşlar. Evet, salonu gösterdik. Açık mutfağı gösterdik. İkiz ev dedik. Zemin üstü birinci kata çıktık. İki oda gösterdik. Banyoyu gösterdik. Triplex'tir. İkiz triplex. Ondan sonra bu kata çıktık. Evet, klozetin kapağı henüz takılmamış. Ben de böyle kamufle edeyim. Böyle kamufle edeyim ateşte ısınırcasına. Bu da takılacak tabii o aksesuarlar. Bu da ikinci banyo. Burası üçüncü oda. Sonra terası göstereceğiz. yedi bin, yedi milyon iki yüz bin T L. Paraları da karıştırdık. Yani bu paraya sağa baksak, sola baksak, Akbük'e baksak, Kuşadası'na baksak, nereye bakarsak yok bu paraya. Artık bundan cazip bir şey yok. Buraya dilerseniz mutfak inşa edebilirsiniz. Dilerseniz buraya bir şapka yapabilirsiniz. Kaç dakika oldu Can Bey? iki on altı. Evimiz bu. Bakın teras bu. Şimdi ben zaman zaman evler paylaşıyorum. Böyle tarihe tarihe çıkalım. İşte mesela diyelim ki sekiz milyona bir ev paylaştım. Birileri kibrit, kibrit kutusu benzetmesi yapıyor. E, büyük evlerde paylaşılınca pahalı diyor. O yüzden bu ev başımıza bir hal geldi erenler diyor ya şairin türkü sözlerindeki gibi. Eğer geldiyse geldi ama gelmesine rağmen yani geldi, bu paralara bir ev yok. O yüzden numaram var arkadaşlar. İlgili arkadaşlar elimizi şuramıza, buramıza, önümüze, arkamıza neresine koyarsa koyalım bu paraya ev yok. Saygılar.